Arkadaşlar kesinlikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Baki. Bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz ama Pixelmon modu indirdim arkadaşlar. Bu modu ben de ilk defa deneyeceğim. Galiba neler ne diyorlar lan bunlara? Evet arkadaşlar, galiba böyle değişik canlılar falan filan var bu modda. Geliş Evet arkadaşlar, tek oyunculu bir dünya oluşturalım. Yeni dünya oluştur. Hayatta kalma olsun, zorluk barışçıl olsun. İleri izin verelim. Dünyamızın adını ne yapalım? <laughs> Pixel bura. Evet arkadaşlar, şimdi yeni dünyamızı oluşturalım. Oyun evet yükleniyor. Umarım oyun çökmez arkadaşlar. Geçen videoda birazcık çökmüş bu şey videosunda. Zombi videosunda birazcık çökmüş. Dünyaya hoş geldin Pokemon. Bu videonu modu indirdiğin için çok teşekkür ederim. Now please pick your desired started Pokemon. Arkadaşlar diyor ki lütfen başlamak için Pokemon'unuzu seçin. Ben böyle değişik bir şeyler lazım abi bize. Aa, Şirin Baba. <laughs> Bu ne? Bu gözlüklü bir şey. Arkadaşlar sizce hangisi? Siz olsanız hangisini seçerdiniz buradan? Evet arkadaşlar, Şirin Baba ile yorumumuza devam. Ne oldu? Şirin Baba nerede? Aa, başka bir insan var. Arkadaşlar başka insanlar da var. Aa, Pokemon. Bunlar neyden? Arkadaşlar Pokemon'larla bu arada hiç aram yok. Yani ben ilk defa deneyeceğim yani. Bunları toplayalım. Bunlar ne işe yarıyor? Umarım kimsenin değildir. Beni öldürmezler şimdi. Neyse, kimsenin değil galiba ya. Evet arkadaşlar, modu keşfetmeye çalışıyorum şu an. Oha. Hocam bu çok tuhaf bir şeye benziyor ama ben bir şeye benzettim bunu ama. <laughs> Arkadaşlar bu ne böyle? Tamam, malzemeleri çekelim, lazım olur malzemeler. İlla ki lazım olur abi. Ne kadar açgözlü bir insanım ben ya. Harbi çok açgözlü bir insanım ya. Nerede benim Pokemon'um lan? Bunlar neyden böyle? Şu Pokemon'lara bak. Kapıştıralım lan bunlara, şey dövüş yapalım, horoz dövüşü. Oğlum şansımıza iyi yerde doğduk. Acaba herkes mi böyle doğuyor yoksa bana mı denk geldi? Benim Pokemon'um nerede? Benim Pokemon'um nerede abi? Söyleyeceğim ya. Al lan. Yok ettim galiba. Birkaç tane şey yok ettim. Aha aha aha. Arkadaşlar yok ediyorum böyle. Aha. Çok tuhaf bir şeyler oluyor şu an. Arkadaşlar yeni bir tane hayvanım oldu. Yeni bir tane hayvanım oldu. Çok iyi lan. Tamam, şimdi hayvan olduk, bulduk. Başka hayvandan mı bulacağız daha? Tamam, bu da benim olacak galiba. Hadi o da benim olsun. O hayvan da benim olsun. Ah arkadaşlar, bir tane daha hayvanım oldu. Tamam, ben bu işi çözdüm. Ben bu işi çözdüm. Yaparım ben bu işi. Bu da bunlar var. Harika toplar var. Aha. Seviyorsa mı diyor. Arkadaşlar. Bilmiyorum, anlamadım. Bu level 5'lik şeyi almaya çalışacağım. Ah, aldım. Aldım galiba. Ver bakayım. Evet arkadaşlar, bir sürü şeyimiz oldu. Şimdi bunları nasıl kullanacağız bilmiyorum ama. Birisi dokuma dedi galiba. Abi bir tek ben mi garip garip şeyler yaşıyorum?
Ne diyorsun lan Jasmine Jasmine ama vururum valla. Satın al dersek çabuk topla, minecraft topla, topla, topla. Benim param yok ki. Arkadaşlar çok tuhaf mod, ben anlamadım yani, çok fazla çözemedim. Gel istersem oraya koyarım, istersem oraya koyarım. Aha. Arkadaşlar bunları ben buraya niye koyuyorum? Bunları niye koyuyorum ben bunları buraya? Abi hiçbir şey anlamadım ben ya. Ready. Evet arkadaşlar galiba savaşa gireceğiz. Evet arkadaşlar savaş başı. <gasps> Tamam seni koyuyorum. Ready. Başla. Başla kazan oğlum. Ay burada başka kullanıcı yok ki. Ha, multiplayer mi olması lazım yani illa? Başka ne yapabiliriz? Ben bu şeyleri dövüştürmek istiyorum yani. Bu dövüştürsek daha güzel olur ya. Ne oldu? Arkadaşlar. Aha savaşa girdik galiba. Aha arkadaşlar çok tuhaf şeyler oluyor. Ne oluyor? Arkadaşlar çok tuhaf bir şey oluyor şu an. Tamam. Artık böyle bir şey mi var? 10 HP. Tamam çok iyi. Arkadaşlar daha yeni bir şey oldu. Sesler hala gitmedi. Niye böyle sesler var? Ya sokayım ya. Böyle bir Pixelmon modu mu olurmuş ya? Biz bir şey yaptığımız yok ki. Bir sürü tamam canavarımız oldu. Bir sürü şeyimiz oldu. Ne işe yarayacak bunlar? Şirin Baba da var. Aha. Bir şey göremiyorum. Bir şey göremiyorum. Aha. Aha saldırıyoruz. Saldırıyoruz. Dur bir daha deneniyor diyor. Arkadaşlar galiba saldırı yapıyoruz şu an. Bununla bunu alabilir miyiz? Verdim. Oo saldırdım. Oo yat aşağı oğlum. Yat aşağı baba. 20 canımız kaldı. Aa bizim şeyin canı daha var. Tamam daha can bastım, şey bastım. Arkadaşlar tamam canımızı açacağız. Bunu galiba alacağız. Öldüreceğiz bunu. 15 canı kaldı. 15 canı kaldı. Arkadaşlar bu sefer işi bitti. Yok ol. Hadi öl. Hadi öl kurtaralım. Daha uğraştırma. 5 canı kalmasın sakın. <gasps> 10 canı kaldı. Arkadaşlar bu iş bizde olması lazım. Saldır. Saldır oğlum. 7 canı kaldı. 7 canı kaldı. Öldü mü? Aa bir canı var. E bize niye bir şey olmuyor ki? Bize bir şey olmuyor. Kaçtı bir yere. Aa ne oldu? Galiba kazandık. Ne diyor? Kaskon vaz aç diyor. Bir şeyler diyor. Aa saldırı yaptık. Bununla bunu kapıştırıyoruz. Aha yarışıyorlar. <gasps> Arkadaşlar çok büyük savaş dönüyor. Hangisi alır sizce? Ben şundan taraftayım. Bu hayvan gibi bir şeye benziyor. Pozisyon sting. Oy. Saldıramadı ki. Bir şey yapamadı. Aha. Çok az canını aldı. Çok az canını aldı. Şuna yapayım. Bu saldırı yapayım. Arkadaşlar buradaki bizim şeymiş. Canavarımızmış. Buradaki farklı birisiymiş. Galiba. Hadi oğlum. Saldır oğlum. Küçük küçük kırk ayaklı bacaklı bacaklı bir şey. Canı kalmadı ki. Bas. Hadi oğlum.
Abi galiba biz bunu öldürmeye çalışıyoruz şu an. Şunu yapalım bir de. Oğlum biz niye fazla yeteneği... Aa, öldük. Arkadaşlar bu da mefta oldu. 10 level'lık şey getirelim. Gel oğlum buraya. Oy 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 arkadaşlar. Şimdi çok büyük savaş dönecek. Çabuk atak. Oy oy. Arkadaşlar %35 canı kaldı. Flash 15 bu. Tackle. Ne oldu? Aha, ortadan kayboldular. Oyun çöktü. Arkadaşlar aldık şeyleri. Kazandık, anasını belledik 10 level'lık şeyle. Helal olsun. Helal olsun, başka bir şey demem, helal olsun. Bu şeyler de topladığımız şeyler de atakmış. Defans falan atakmış yani, iyi bir şeymiş. Evet arkadaşlar, nasıl savaşlar olduğunu öğrendim son dakikalarda. Gel sana savaşalım. Gel. Nasıl savaşacağız biz seninle? Film değil, yok. Neyle savaşacağım ki ben seninle? Bu ücretsiz mi diyor? Ne oldu diyor? Ben anlamadım yani. Bir de şeyle savaşalım. Farklı bir tane yok mu başka? Ne? Ben neyle savaştım abi daha yeni ya? Arkadaşlar nasıl oluyor bilmiyorum. Şu an yok yani ortalıkta hiçbir şey. Tek tek deneyeceğim tüm şeyleri. Bunlar defans şeyleri. O yaramıyor, bu yaramıyor. Abi biz ne yapacağız ki? Oha, Elmara'nın duruşuna bak. Bu videoluk bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben çok fazla bir şey anlamadım. Yorumlarda birazcık yardımcı olursanız çok sevinirim yani. Bir şey anlamadım yani şahsen. Öyle savaştık falan. Sonlar birazcık eğlenceliydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakmayı, kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.